otuzlu yaşların sonu, kırklı yaşların başında yüzünde artık yaşlanmanın etkilerini hisseden ve bunlara bir çözüm bulmak isteyen, fakat hangi uygulamayı yaptıracağı, kime başvuracağı konusunda bir kafa karışıklığı yaşayan bir hasta grubu var. Bu kafa karışıklığının en önemli nedenlerinden biri yaşlanma mekanizmasının bilinmemesi. Herhangi bir uygulama yok ki bu saydığımız değişikliklerin hepsine birden etkili olsun veya bir uygulamada tüm sorunları çözsün. Ee, maalesef böyle bir uygulama yok. Şimdi bir hasta hayal edelim ve onun tedavisini bu etkilere sadık kalarak beraber planlayalım. Bu hastamız otuz dokuz yaşında, artık mimik çizgileri belirginleşmiş, sabit kırışıklıkları oturmaya başlayan, kaşlarının kenarı hafif sarkmış, çene hattı hafif sarkmış, cildinde e, renk bozukluğu oluşmuş, belli noktalarda e, lekeleri oluşmuş olan bir hastamız olsun. Aşamaları bırakın, mekanizmayı bırakın, yaşlanmanın deride gördüğümüz etkilerine göre bile sınıflasak aslında kafa karışıklığının çoğunu gidermiş oluruz. Üçüncü meslektaşımıza <laughs> gittiğinizde bambaşka bir e, tedavi kombinasyonu ortaya çıkabilir.